Merhaba gençler, dolaşım sistemi ile alakalı bir soru çözelim. Yukarıda verilen damarların hangilerinde oksijen derişimi yüksektir gibi kolay bir soru var karşımda. Öncelikle bir atar damarım vardı benim, bir toplar damarım vardı, bir de kılcal damarım vardı ama soruda ihtiyacım yok kılcala. Atar ve toplara baktığımız zaman atar damar temiz kan taşıyan, toplar damar ise kirli kan taşıyan damarlarımdı. Ancak atar damarımda bazı damarlar kirli kan taşıma özelliğine sahipti. Bunlardan biri akciğer atar damarıydı. Bir diğeri de göbek kordonu atar damarıydı. Toplar damarlarda normalde kirli kan taşımalarına rağmen istisnalarım vardı. Akciğer toplar damarım kirli değil temiz kan taşırken göbek kordonu toplar damarım da yine temiz kan taşıma özelliğine sahipti. O halde ben akciğer toplar damarı ve göbek kordonu toplar damarı kelimelerini gördüğüm zaman oksijen derişiminin yüksek olduğunu bileceğim. Karşımda akciğer toplar damarı var. Birinci öncül olarak temiz kan taşıyan istisna toplar damarımdır. Karaciğer atar damarı atar damar olduğu için temiz kan taşır. Akciğer atar damarı atar damar olmasına rağmen kirli kan taşır ve böbrek toplar damarı toplar damar olduğu için kirli kan taşır. Bana oksijen derişimi yüksek olan temiz kanı sorduğu için cevabımız D seçeneği olmalıdır.